Evet, başladık.
Başlayalım. Nereden başlıyoruz?
Nereden başlıyoruz? Evet, bugün 14 Temmuz 2024 Pazar.
2024.
Ulan Batır saatiyle şu anda saat 14. Neredeyiz Sayın Hocam?
Devlet Üniversitesi'nin birinci ve ikinci bina arasındaki kütüphanesinin arkasındayız. Arka avlusu ve garaja bakan köşedeyiz.
Evet. Evet. Tam lokasyon verelim ki polis <laughs> gelsin baksın.
Polis gelsin bizi bassın. Ne yapıyorsun? Kaçak yayın mı yapıyorsunuz <laughs> burada falan diye. Bizde şey, me no speak Mongolian, no no falan diye.
Ugi!
Ugi mitku.
Ugi mitku biş.
Bir
Tine za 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 za.
zar zar deyip gidiyorlar onlar da. <laughs> Yani yanlış çağırır falan diye.
Evet, şu anda Levent Hoca ile bu aslında burada değil, yani Türkiye'de, internet üzerinde, Moğolistan'da uzun yıllardır yaptığımız muhabbetleri bir kayda alalım dedik ama bunu yayınlamayacağız büyük ihtimalle açıdan dolayı, ama bunu en azından bir kendimiz için bir çekelim dedik.
Yayınlayalım, belki Fransızlar bu açıdan <laughs> dolayı bize ödül verir. <laughs> Bir anda dünyanın en ünlü. <laughs> Hiç kimse daha önce bu açıyı düşünmemişti canım.
Şu, ha, evet. <laughs> Yani evet hocam, ne yapıyoruz?
<laughs>
Bu aralar ne yapıyoruz? Ne ediyoruz?
Bizim yasak savmak için Göktürk dediğimiz Türk Kağanlığını kuran adamın adı Buman aile. Orada I yok, İ yok. Orada I, İ'yi bana gösterene bütün kariyerimi hediye ediyorum diye daha önce söylemiştim. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Adamın adı Buman. Buman. 100.000 demek. Roman yazdım. Gerçi bak şimdi eleştiri gelecek biliyorum. Romanda sen kendin Buman yazdın. <laughs> O zaman çok cahilmişim. Bilgilerimi tazeledim.
Ya birbirimize bakalım canım.
Hükümdar
Kanala bak, şeye bakmaya, kameraya bakmaya gerek yok.
Kağan'ımın adının Buman olduğunu, yok onlara söylüyorum yani hepimize.
Ha evet, evet, evet.
<laughs> Size söylüyorum size.
Evet, evet.
<laughs> Hesabı öyle. Buradan girdik.
Evet.
Bakalım.
Evet, buradan girdik. Peki Tümen nereden çıkıyor?
Tümen de Buman'ın onda biri. 10.000.
Ama isim olarak bazı yerlerde Tümen diye geçiyor diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum.
Doğru. Ya ben onun şöyle düşünüyorum. Babasının adı Ulu Yapku kayıtta yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Yani bu aile bir Yapku hanedanı.
Hı hı.
Babasının peşinden kendisi babasının görevini devraldığında diyelim. Tümen Yapku adıyla geçtiğini biliyorum Çin kayıtlarında.
Hı hı.
Benim oradaki tahminim, iki tahminim var. <clears throat> Birincisi, Yabgu iken Tümen idi. Kaan olunca Buman oldu gibi böyle bir büyüdüm artık
Hı hı. Yani binbaşı iken 100 binbaşı gibi.
gibi oldum mesajı vermek amacıyla böyle bir ad benimsemiş ya da ona verilmiş olabilir.
Hı hı.
Ama kendisi tahta çıktıktan, daha doğrusu hani Kaan olduktan sonra uzun süre yaşamıyor zaten. Dolayısıyla bütün bu bilgi Çin kayıtlarına geçmemiş olabilir o kısa süre içinde.
Hı hı.
Diğer tahminim de Tümen adı hiç değişmemiş olabilir. Ama aradan geçen 180 yıla yakın süre içinde sonraki kuşaklar onu Tümen değil de Tümen'in 10 katı Buman gibi daha büyük bir adla ululamak anlamında anmış.
Ululamak anlamında. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da Bilge Kağan kendi yazıtlarına öyle yazmış olabilir.
Hı hı. Çin kaynaklarında nasıl geçiyor? İsim olarak biliyor muyuz onu? Bilmemiz gerekir.
Tümen, Tümen.
Tümen. Tümen.
Hı hı.
Tamam. Bumun geçiyor mu tüm Çin kaynaklarında?
Hiç görmedim.
Hı.
Hiç görmedim.
Onu tabii hani
Hani Ahmet Hoca'yla da, Ahmet Taşal Hocam merhabalar.
evet, hocamız buraya gelirse bekliyoruz şu anda.
Ahmet, hocam yani gözüm yollarda, <laughs> haberiniz olsun.
Hepimizin gözü yollarda.
Değil mi?
Aslında bütün Moğolistan'ın gözü yollarda.
<laughs> Moğolistan Ahmet Taşal ne zaman gelecek diye heyecanla bekliyor.
Herkes evet yani. Şimdi şeyi soracağım peki. Sanıyorum dün onun biraz şeyini yapmıştık galiba. Dün ya da önceki gün. Peki Bilge Kağan'ın yazıtında neden Bum'un ve İstemi'nin, Buman veya İstemi'nin ismi, ya ikisinin birden ismi geçiyor neden?
Buman. Ha.
Niye?
Ama bunun ipucunu bana siz vermiştiniz Sayın Hocam.
İşte vermiştim. O yüzden
Tamam, o zaman ben size sorayım. Niye?
bunu ben tezimde <laughs> yazıyorum. Moğolca öğrenip okuyabilirsiniz yakın zamanda.
Ya siz şimdi zaten tezde yazmadan önce bugün söylerseniz bu ilk olarak sizin ağzınızdan yayınlanmış olur.
<laughs>
Biz sizden bilgi alalım.
Yani benim aklıma gelen şimdi hani ben sonuçta tarihçilik kısmından ziyade arkeoloji kısmını tercih ettiğim için, yani arkeolog sıfatını tercih ettiğim için ve ona uygun çalıştığım için hani ben tarihçiyim ya da işte Göktürk tarihi çalışıyorum demem biraz kendi açımdan haddimi aşmak olur. Özellikle Ahmet Hoca'nın <laughs> yanında durup da ben Göktürk tarihçisiyim demek iyice böyle hani komik şey yapabilir ama benim evet hani benim aklıma gelen son dönemde hem Buman'ın hem İstemi'nin, özellikle İstemi'nin adının orada olmasının en önemli sebebinin ben İlteriş
Zora sokar. <laughs>
Kağan ve onun soyundan olanların Batı Göktürk Kağanlığı'nın yani İstemi'nin torunlarının soyundan gelmiş olabileceğini düşünmeye başladım.
Kanun.
Ha, bununla ilgili çeşitli hani ufak tefek deliller var ama bunları tabii şimdi burada söylersek olmaz. Hani göstermemiz lazım, yayınlamamız lazım. O yüzden tabii önce Türkiye'de değil, yurt dışında yayınlayacağım. Geçen yıl aldığım karar uyarınca bundan sonra.
O yüzden Moğolca öğrenin.
Evet, o yüzden Moğolca öğrenin ya da işte evet, o yüzden şey var.
20 yıldır Moğolca öğrenin diyorum size.
Ha, belki Avrupa'da yayınlayabilirim kısa bir makale olarak ama hani dediğim gibi yani önce yurt dışında yayınlayacağım, sonra işte Türkiye'den istek gelirse Türkiye'de Türkçe'ye çevirip Türkiye'de de yayınlayabilirim ama onun dışında düşünmüyorum yani önümüzdeki birkaç yıl.
Ama herkese hatırlatayım. Ben sadece kuru bir istekle öyle mi hemen yayınlayayım diyeceğinizi pek düşünmüyorum.
Tabii parayı veren düdüğü çalar yani burada.
<laughs> Yorum yok falan diyormuşuz.
<laughs> Parayı veren düdüğü çalar. <laughs> Yani artık böyle 50 yaşından sonra, 49 yaşından itibaren, pardon 50 demeyeyim, 49 yaşından
Evet ya, 50 yaşına gelmeyenler 50 yaşını ağzına almasınlar. <laughs>
ya işte ne bileyim yani yanımda siz olunca
Oradan Ahmet Hoca şey diyormuş, 50 mi diyor bunlar?
ya şimdi yanımda tabii benden yaşça çok daha büyük bir
<laughs> Çok büyüğüm, sormayın.
<laughs> dostumuz, bir ahbabımız olduğu için hani ben de kendimi 50'ye tamamlamak istedim.
50'sini gördü. 50'sini gördü.
50'sini görmüş, hatta geçirmiş artık yani.
Yok ya, yine ki hiç inanıyor musunuz? Daha gencecik delikanlıyım.
Tabii. Yani şöyle söyleyeyim tabii hani iş biraz makaraya vuracağız gene ama biz doğduğumuzda hani Türkiye'nin doğu sınırından çıkıp işte tek bir ülke geçerek Moğolistan'a gelebiliyorduk. Gerçi gelemiyorduk, o da ayrı bir nokta ama gelemiyorduk ama arada bir tane ülke vardı teorik olarak.
Ya gelemiyorduk. Teorik olarak. <laughs>
Bir tane sınır vardı teorik olarak. Öyle bir durumdan şu anda işte Gürcistan, Rusya, işte aslında iki ülke de olabilir ama yine de hani farklı dünya.
O aradakilerin sayısı arttı.
Evet, aradakilerin sayısı arttı aslında. Bizim hani buradan da yaşımızı çıkartabilirsiniz.
Söyledik ya demin, daha çıkaracaklar mı?
Levent Hoca söyledi canım, ben söylemedim yani.
Hiç.
Yani evet, 9 olur yani, 9 dakika, 19 dakika olsun ya, 19 mucizesi.
9 dakika olmuş. Tamam. Biz mucizelere inanmayan insanlar olmakla birlikte.
Yani tabii tabii. Ya ben mucizelerin şeyindeyim ya, inanıyorum ben mucize denilen şeye.
Ben gelmesini bekliyorum. Beklediğim bir mucize var.
Hı hı. Evet.
Gelirse çok iyi olacak da.
Evet, şöyle neyse o konuyu <laughs> açmayayım şimdi.
<laughs> Yani bunu hani kazara yayınlarsak falan ondan sonra bir de orayı kes burayı biçle uğraşmayalım.
Biçmeyelim direkt biz bunu kazara değil. Ben beğendim bu yayını ya. Biz yayınlayalım bunu.
Ya evet, eğlenceli, eğlenceli bir şey oldu.
Evet.
Yüzlerimiz de görünmüyor. Yapay zeka falan deriz.
Kim olduğu belli değil.
Hayır yani çok yakınlarımızın Zülfiyar'e dokunursa yakınlarımızda bu sefer yapay zeka yapmış
Haberimiz bile yok.
bizim haberimiz bile yok.
<laughs>
Sayfalarımıza hacklemişler falan. Hiç kale almayın falan diyebiliriz aslında.
Kale almayın. Aslında kale alın ya. Çok güzel bilgiler paylaştık bugün.
Aslında daha fazla şey de paylaşabiliriz ama ne zaman? Parayı verdiğiniz zaman.
Parayı verdiğiniz zaman. Verin artık, ben doktorayı bitirmeye uğraşıyorum burada.
Ya ben uğraşmıyorum. Ben çok rahatım. Ben hani şey yok. Ben hatta
Ya ben kendi adıma konuşayım da tabii. Yani siz de kendi adınıza IBAN numarası <laughs> veriyorum.
<laughs> buradan <laughs> ne yapalım?
<laughs> Dolar.
Biraz daha ağlayalım. Biraz biraz daha ağlayalım. Çok modaymış.
Evet. Evet.
Türkiye'de yani biz geldiğimizden beri büyük moda şeyi değişmiş. O yüzden biz de ağlayalım falan.
Ama çok çok iyi bir arkadaşım Türkay şey diyor, steroid iğnesi yaptırmak <laughs> gerekiyor diyor.
<laughs> Ağlayabilmek için psikolojiyi bozuyor herhalde yani o.
Demek ki herhalde yani hiç kullanmadığım için öyle yapay şeyler.
Yani bilemiyoruz tabii yani hani evet. Biz daha ziyade göbeğimize <laughs> silikon takviyesi yaptırıyoruz.
O silikon muymuş bunlar? <laughs>
<laughs> Herhalde ya böyle göbek mi olur ya Allah aşkına bu yaşta insanlarda.
Ya bu yaşta olur artık canım. Ne demişler?
Yani
Göbeksiz erkek balkonsuz eve benzer.
evet. Ya şöyle bir durum var. Şimdi ben niye buradayım? Tabii Levent Hoca zaten 20 yıldır artık hani Moğolistan'da olmadığı gün Levent Hoca için absürt bir durum aslında ama ben niye buradayım? Hadi ben de 10 yıldır neredeyse gelip gidiyorum. İşte bilen biliyor burada doktora yapıyorum. Ara ara dönem dönem gelebiliyorum. İşte Haziran ayında burada bir arkeolojik çalışmadaydım. Çalışmanın haberleri Türkiye'de de basına yansıdı ama hani hocalarımız zaten gerekli açıklamayı yapacaktır. Ondan sonra da işte bir ay kadar daha buralarda buradaki işte üniversitedeki bazı işlerimi halletmek için bekliyorum. Sanırım ben de işte Ekim-Kasım gibi falan jürilere başlayacağım. Ondan sonrasında bakalım neler olacak 2025 yılında Türkiye'de.
Kolay gelsin.
Yani hepimize kolay gelsin yani.
Hepimiz için tabii.
Şimdi ha burada tabii şöyle bir şey var yani Perşembe gününden beri Naadam Bayramı dolayısıyla Ulaanbaatar şehri epey bir boşalmış vaziyette.
Hepimiz.
Bir ay biraz böyle boş gider. Bilmeyenler için söyleyelim.
Evet, evet, evet. Yani Temmuz sonuna kadar, Ağustos başını hatta yani otlar sararana kadar şehirde çok fazla, her zamanki kadar fazla nüfus olmaz.
Ağustos ortası hatta neredeyse. Evet, evet,
İşte bir 15-20 gün turistler yoğun olur.
evet,
Yani Ağustos başında turist de kalmaz artık.
evet.
Biraz işte o 10-15 gün biz bize olacağız. Aa o da Türkmüş, aa burada Türkler var falan böyle. Buradaki hem doktora yapan üçüncü arkadaşım Samet'le ara ara karşılaşırız.
Üçüncü çok denk düştü. Burada çok hoşuna gidecek.
Evet, üçüncü.
<laughs> Üçüncü Samet.
<laughs> Üçüncü Samet. <laughs> Ve dönemlik olarak buraya dil öğrenmek için gelen Yusuf var. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nden.
Daha burada.
O da birkaç hafta daha burada.
Evet, evet.
Onunla da görüşeceğiz. Onun dışında da artık bilmiyoruz tabii Türkiye'den başka gelen giden olacak mı? Önümüzdeki dönemden itibaren gelmesi istenen ama gelip gelmeyeceği belli olmayan birkaç arkadaşımız var. Onların da hani tabii sadece onların değil, gerçekten Moğolistan'da akademik anlamda çalışma yapacak ve burayı tam manasıyla tanıyacak, Moğol, Türk ortak tarihini, ortak dilini, ortak kültürünü hem anlayabilecek hem de her iki topluma anlatabilecek çok daha fazla sayıda özellikle master ve doktora seviyesinde Türk öğrenciye ihtiyacı var, ihtiyacımız var, hepimizin ihtiyacı var.
İhtiyacımız var.
Hepimiz için de burada hani ilk olmak ya da tek olmak çok önemli bir şey değil.
Çok olmak önemli.
Evet, çok olmak önemli. Burada ne kadar fazla bizden, yani Türkiye'den gelen öğrenci olursa bizim de hep beraber yapacağımız çalışmalar o kadar daha fazla değer kazanacaktır.
Evet.
Bu nutuk kısmını da bu kadarlık diyorum. 15 dakikaya yaklaşıyor.
Tamam, 15 dakika.
Hı hı.
Biz bunu şimdilik sonlandıralım. Bir sonraki konumuzu bu arada belirlemeye çalışalım belki.
Hı hı. Tamam. Herkese, Türkiye'ye ve bunu izleyecek olan herkese selamlar.
Hoşça kalın.